Arkadaşlar merhaba. Bugün yirmi beş Şubat Salı. Hepinize iyi akşamlar. Şirketlere ait haberleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Evet, bilançolarda açıklanıyor arkadaşlar. Bu akşam da açıklanan finansallar var. Bunların hepsini sizlerle paylaşacağım. Türkiye Halk Bankası bilançosunu açıkladı. Bugün arkadaşlar daha önce açıklanan sekiz bankaya ait bilanço sonuçlarını şu videoda sizlerle paylaştım. Bankaların finansallarını şu videodan izleyebilirsiniz. Bugün de Halkbank'ın finansalları açıklandı. Bir Halk Bankası'nın kar durumuna önce bir bakalım. Halk Bankası iki bin yirmi üç yılında net karı on nokta bir milyar, iki bin yirmi dört yılında Halk Bankası'nın net karı on beş milyar yüz beş milyon T L oldu. Yani iki bin yirmi üçe kıyasla Halk Bankası'nda net karda bir artış var. Çeyreklik bazda baktığımızda Halk Bankası üç milyar sekiz yüz seksen yedi milyon T L net kar açıkladı. Üçüncü çeyrekte bankanın net karı iki milyar dokuz yüz elli dokuz milyon T L idi. İkinci çeyrekte net kar üç nokta dört milyar, birinci çeyrekte dört nokta sekiz milyar, iki bin yirmi dört üçüncü çeyrekte de bankanın net karı iki milyar altmış bir milyon T L'ymiş. Halk Bankası bugün on dokuz T L on dört kuruştan yüzde sıfır nokta beşte yükselişte kapattı. Halk Bankası'na baktığımızda yedi milyar yüz seksen dört milyon T L ödenmiş sermayesi var. Dördüncü çeyrekte bankanın net karı üç milyar sekiz yüz seksen yedi milyon T L, yani ödenmiş sermayesinden daha düşük bir net kar açıkladı. Yıllıktaki net karı on beş milyar yüz beş milyon T L. Yıllıkta açıklamış olduğu net kar rakamı da ödenmiş sermayesinin iki nokta bir katı. iki bin yirmi üçte bankanın net karı on nokta bir milyardı. iki bin yirmi üçe kıyasla Halk Bankası net karını yüzde kırk dokuz artırdı. Yani bankalar içerisinde iki bin yirmi üçe kıyasla net karını en fazla artıran ikinci banka Halk Bankası oldu. Birinci banka Vakıfbank'tı. iki bin yirmi üçe kıyasla net karını yüzde altmış bir nokta iki artırmıştı. Halk Bankası'nda da bu artış oranı yüzde kırk dokuz nokta dört oldu. Halk Bankası'nın öz kaynakları yüz elli iki milyar oldu. Halk Bankası'nın ulaşmış olduğu bu öz kaynak rakamı bankanın bugüne kadar ulaştığı en yüksek öz kaynak rakamı arkadaşlar. Ve bu öz kaynağa göre de bankanın bedelsiz sermaye artırma potansiyeli yüzde iki bin yirmi üç oldu. Halk Bankası bir yılda öz kaynaklarını yirmi dört milyar artırdı.
Yani iki bin yirmi üçe göre öz kaynak artışı bankanın yüzde on sekiz nokta sekiz oldu. Bankanın bir yıllık öz kaynak artışı da sermayesinin üç nokta dört katı arkadaşlar. Halk Bankası'nın güncel fiyatı on dokuz T L on dört kuruş. Hisse başı kar iki T L bir kuruş. Fiyat kazanç oranı dokuz nokta bir. Piyasa değeri defter değeri oranı da sıfır nokta dokuz. Burada bankalar içerisinde piyasa değeri defter değeri oranı en düşük olan Şekerbank sıfır nokta seksen altı. Halkbank burada ikinci sırada arkadaşlar. Halkbank'la beraber Albaraka ikinci sırada. Halkbank'ın ve Albaraka'nın piyasa değeri defter değeri oranı sıfır nokta dokuz arkadaşlar. Yani piyasa değeri defter değeri oranı olarak Halk Bankası ve Albaraka listede bankalar içerisinde ikinci sırada. En düşük P D D D oranı Şekerbank'ın. Halkbank'ın piyasa değeri de yüz otuz yedi milyar T L olmuş arkadaşlar. Bu akşam yine açıklanan bilançolarda Aselsan'ın finansalları açıklandı. Aselsan'da rakamların çoğu rekor arkadaşlar. Aselsan'ın da finansallarını sizlerle şimdi paylaşacağım. Burada Aselsan'ın konsolide finansallarını sizlerle paylaşacağım. Aselsan'ın iki bin yirmi üç yılındaki net karı on milyar beş yüz yirmi beş milyon T L. Aselsan'ın iki bin yirmi dört yılındaki net karı on beş milyar iki yüz doksan sekiz milyon T L oldu. Esas faaliyet kar kısmına baktığımızda Aselsan'ın iki bin yirmi üç yılında esas faaliyet karı otuz altı milyardı. Esas faaliyet karı iki bin yirmi dört yılında yirmi yedi milyar üç yüz on beş milyon T L olmuş. Yani iki bin yirmi üçte esas faaliyet karı daha iyiymiş Aselsan'ın. Ama şimdi sizlerle paylaşacağım rakamların çoğu rekor arkadaşlar. Şimdi Aselsan'ın ödenmiş sermayesi dört milyar beş yüz altmış milyon T L. Dördüncü çeyrekte Aselsan dokuz milyar yüz elli yedi milyon T L net kar açıkladı. Yıllıktaki net karı da on beş milyar iki yüz doksan sekiz milyon T L. Hem dördüncü çeyrekteki net kar hem yıllıktaki net kar Aselsan'ın bugüne kadar açıklamış olduğu en yüksek rakamlar. Yani hem çeyreklik bazdaki en yüksek rakam dokuz milyar yüz elli yedi milyon T L hem de yıllıkta açıklamış olduğu on beş nokta iki milyar yıllıkta Aselsan'ın ulaşmış olduğu bugüne kadarki en yüksek rakam arkadaşlar. Çeyreklik bazda sermayesinin iki katı, yıllıkta da sermayesinin üç nokta dört katı Aselsan net kar açıkladı. Aselsan'da da çeyreklik bazda şöyle net karlarını sırayla sizlerle paylaşayım. Dördüncü çeyrekte dokuz milyar yüz elli yedi milyon T L net kar açıkladı. Üçüncü çeyrekte net kar iki milyar T L. İkinci çeyrekte net kar iki milyar iki yüz yetmiş yedi milyon T L.
Birinci çeyrekte net kar bir milyar beş yüz yirmi bir milyon T L. iki bin yirmi üç dördüncü çeyrekte de Aselsan'ın net karı altı milyar iki yüz kırk bir milyon T L'ymiş arkadaşlar. Aselsan bugün seksen bir T L'den fiyatlanmış. yüzde üç nokta iki değer kaybetmiş. Kurumların ortalama hedef fiyatı sizlerle paylaşmışız. yüz iki T L'ymiş. Yarın da muhtemelen bayağı bir kurum Aselsan'la alakalı hedef fiyat seviyesini revize edeceklerdir. Bunları da kanalda sizlerle muhakkak paylaşacağım. Şimdi iki bin yirmi üç yılında karı on buçuk milyar, iki bin yirmi üçe göre net karını yüzde kırk beş nokta üç oranında Aselsan artırdı. Aselsan'ın net borcu on beş milyar dokuz yüz yirmi beş milyon T L. Bu net borç rakamı da son bir yıllık karı kadar bir net borcu var. Öz kaynakları yüz kırk milyar oldu. Bu öz kaynak rakamı da Aselsan'ın bugüne kadar ulaşmış olduğu en yüksek öz kaynak rakamı arkadaşlar. Bu öz kaynağa göre de Aselsan'ın bedelsiz sermaye artırma potansiyeli yüzde iki bin dokuz yüz yetmiş altı. iki bin yirmi üçe göre öz kaynaklarını bir yılda on dört milyar iki yüz kırk milyon T L artırdı. Yani öz kaynaklarında yıllık bazda yüzde on bir nokta üçlük bir artış var. Öz kaynak artışı sermayesinin üç nokta bir katı arkadaşlar. Hasılata baktığımızda hasılat da rekor arkadaşlar. yüz yirmi milyar hasılatı var iki bin yirmi dört yılında. Yıllık bazda Aselsan'ın bugüne kadar ulaşmış olduğu en yüksek hasılat rakamı. iki bin yirmi üçe kıyasla hasılatında on üç milyar dokuz yüz elli üç milyon T L'lik bir artış olmuş. Hasılatındaki artış oranı iki bin yirmi üçe kıyasla yüzde on üç nokta bir. Yıllıkta on beş milyar iki yüz doksan sekiz milyon net karı vardı. Net kar marjı yüzde on iki nokta yedi yapıyor. Yıllıkta üretmiş olduğu FAVÖK rakamı otuz milyar iki yüz otuz dört milyon T L. Net borcu on beş milyar dokuz yüz yirmi beş milyon. Net borç FAVÖK rasyosu sıfır nokta beş. Yani borçluluğu çok fazla değil arkadaşlar. Borçluluğuna göre güzel FAVÖK üretebiliyor. Yıllıkta üretmiş olduğu FAVÖK'ün sermaye oranı altı nokta altı arkadaşlar. Yani sermayesinin altı nokta altı katı bir yılda FAVÖK üretmiş Aselsan. Güncel hisse fiyatı seksen bir T L. Hisse başı kar üç T L dört kuruş. F K'sı yani fiyat kazanç oranı yirmi dört nokta bir. Piyasa değeri defter değeri oranında iki altmış üç. Aselsan'ın piyasa değeri de üç yüz altmış dokuz milyar üç yüz altmış milyon T L olmuş arkadaşlar. Yani piyasa değerlerine baktığımızda şu ana kadar, e, sizlerle kaç bilanço oldu? altmış üç bilanço içerisinde Aselsan'dan daha yüksek Bir piyasa değeri iki şirketin var. Bu şirketlerde bankalar arkadaşlar. Q N B Bank'ın dört yüz dört milyar piyasa değeri var. Garanti Bankası'nın beş yüz yirmi dört milyar piyasa değeri var. Sonra İş Bankası'nın üç yüz altmış iki milyar. Yani şu listede Aselsan piyasa değeri bakımından üçüncü şirket oluyor. üç yüz altmış dokuz milyar piyasa değeri var Aselsan'ın. Evet, Aselsan'ın finansalları da böyleydi arkadaşlar. Yine bugün paylaşılan haberlerde Meditera Tıbbi Malzeme Sanayi ve Ticaret A Ş kayıtlı sermaye tavanının artırılması ve geçerlilik süresinin uzatılması amacıyla Ticaret Bakanlığı'na başvuru yapmıştı. Başvuru onaylanmış arkadaşlar. S P K'ya da başvurmuşlardı. S P K bu başvuruyu on iki Şubat'ta onaylamıştı. Şimdi Ticaret Bakanlığı'ndan onay alınmış. Mevcut kayıtlı sermaye tavanı yüz otuz beş milyon, yeni kayıtlı sermaye tavanı bir milyar T L olacak. Ve esas sözleşme tadili yapılacak ilk genel kurul toplantısında pay sahiplerinin onayına sunulacakmış. Şirket Meditera Tıbbi Malzeme Sanayi ve Ticaret A Ş. Diğer haber Pasifik Teknoloji'nin arkadaşlar S P K'ya başvuru yapmışlar. Burada bedelsiz sermaye artırımı için oran yüzde üç yüz kırk yedi nokta yedi. Burada dört yüz altmış altı milyon T L'lik bir bedelsiz sermaye artırımı yapılacak. S P K'ya bugün yani yirmi beş Şubat iki bin yirmi beş tarihinde başvuru yapılmış. Şirketin mevcut sermayesi yüz otuz dört milyondan altı yüz milyon T L'ye çıkacak. Şirket Pasifik Teknoloji. Diğer haber arkadaşlar Bantaş Bandırma Ambalaj Sanayi ve Ticaret A Ş'nin bedelli sermaye artırımına ilişkin yeni pay alma hakkı kullanım tarihleri açıklandı arkadaşlar. Burada yüzde yüz oranda bir bedelli sermaye artırımı. Rüçhan hakkı kullanım tutarı yüz yirmi milyon dokuz yüz otuz yedi bin T L. Rüçhan hakkı kullanım başlangıç tarihi yirmi yedi Şubat iki bin yirmi beş, yani Perşembe günü başlıyor. Bedelli sermaye artırımı olduğu için bu Bantaş Bandırma Ambalaj Sanayi ve Ticaret A Ş hissesini elinde bulunduranlar ya bedelliye katılsınlar ya da rüçhanlarını satmalılar. Yani bu iki işlemden birini yapmalılar. Rüçhan hakkı kullanım bitiş tarihi de on üç Mart iki bin yirmi beş. Ödeme tarihi payların hesaplara yatacağı tarihte üç Mart iki bin yirmi beşmiş. Evet, bedelli de takvim netleşti. yüz yirmi milyon sermaye iki yüz kırk bir milyon sekiz yüz yetmiş beş bin T L olacak. Bantaş Bandırma Ambalaj Sanayi ve Ticaret A Ş'nin haberiydi bu. Sizlerle bir tane daha bedelli sermaye artırım haberini paylaşacağım. Şöyle bir bakayım, başka atladığım bir haber var mı?
Haberleri atlamadan sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Evet, Bor Şeker de finansallarını açıkladı arkadaşlar. Bor Şeker'in de kar rakamını sizlerle paylaşacağım. Burada dokuz aylık açıklandı. Cari dönem sıfır bir sıfır dört iki bin yirmi dört otuz bir on iki iki bin yirmi dört aynı iki bin yirmi üç kıyaslanmış. Bir de sıfır bir on iki bin yirmi dört otuz bir on iki iki bin yirmi dört ile aynı iki bin yirmi üç üç aylıklar kıyaslanmış. Ben kar rakamını sizlerle paylaşacağım. iki bin yirmi üç dokuz ayda beş yüz doksan altı milyon olan net kar iki bin yirmi dört dokuz ayda üç yüz elli altı milyon T L olmuş. Çeyreklik bazda baktığımızda da yani bir Ekim iki bin yirmi üç otuz bir Aralık iki bin yirmi üç ile bir Ekim iki bin yirmi dört otuz bir Aralık iki bin yirmi dört kıyaslandığında iki bin yirmi üç yılında yüz kırk yedi milyon olan net kar iki bin yirmi dörtte yetmiş üç milyon iki yüz on beş bin T L olmuş arkadaşlar. Esas faaliyet kar kısmına baktığımızda yine aynı üç aylıkta iki bin yirmi üçte esas faaliyet karı iki yüz yetmiş altı milyon, esas faaliyet karı iki bin yirmi dörtte üç aylıkta yüz dokuz milyon T L'ye düşmüş. dokuz aylıkta esas faaliyet karı iki bin yirmi üçte yedi yüz on dokuz milyon, esas faaliyet karı iki bin yirmi dört dokuz ayda iki yüz otuz dört milyon T L'ye düşmüş arkadaşlar. Bu şirkette Bor Şeker'di. Aselsan geleceğe dönük beklentilerini de paylaştı arkadaşlar. Şöyle bakalım, açıklama şöyle. Aselsan iki bin yirmi beş yılı konsolide finansal sonuçlarına ilişkin beklentileri aşağıda sunulmaktadır. iki bin yirmi beş hedef T M S yirmi dokuz dahil konsolide gelirlerdeki artış yüzde on üzerinde olması bekleniyor. Konsolide kur farkından arındırılmış FAVÖK marjının yüzde yirmi üç üzeri olması bekleniyor. Konsolide yatırım harcamalarının da yirmi milyar T L'nin üzerinde olması bekleniyormuş. Evet, bu haber de bu akşam paylaşıldı. Sizlerle yine paylaşacağım bir haber var. Hub Girişim Sermayesi Yatırım Ortaklığı A Ş'nin bedelli sermaye artırımı arkadaşlar. Burada karar almışlar. yüzde iki yüz oranında bedelli sermaye artırımı yapacaklar. Rüçhan hak kullanım tutarı beş yüz altmış milyon T L. Şirketin mevcut sermayesi iki yüz seksen milyondan sekiz yüz kırk milyon T L'ye çıkacak. Şirket Hub Girişim Sermayesi Yatırım Ortaklığı A Ş. Şirketimiz yirmi beş Şubat iki bin yirmi beş tarih ve sayılı yönetim kurulu toplantısında böyle bir karar almışlar. Bundan sonraki süreçte Sermaye Piyasası Kurulu, Borsa İstanbul A Ş, Merkezi Kayıt Kuruluşu A Ş, Türkiye Cumhuriyeti Ticaret Bakanlığı ve ilgili diğer tüm resmi kurum ve kuruluşlar nezdinde gerekli her türlü işlemlerin yapılması hususunda yönetime yetki verilmesine oy birliğiyle karar verilmiş arkadaşlar.
Bir de dört şirket bugün temettü ödeme kararlarını açıkladılar ama temettü ödemesi yapmayacaklar arkadaşlar. İlk şirket Konya Çimento Sanayi A Ş iki bin yirmi dört yılı kar payı dağıtımına ilişkin yönetim kurulu kararı ve teklifi. Burada şirket stratejimiz, yatırım ve finansman politikaları, karlılık ve nakit durumu dikkate alınarak şirketimizin mali yapısının güçlendirilmesi ve finansman ihtiyacı doğmaması amacıyla kar dağıtılmamasına, bu hususunda genel kurulun onayına sunulmasına karar verilmiş. Yine Baştaş, Başkent Çimento Sanayi ve Ticaret A Ş'de de kar payı dağıtım işlemlerine ilişkin bildirim haberi var. Bu şirkette de arkadaşlar şirketimiz mali yapısının güçlendirilmesi ve finansman ihtiyacı doğmaması amacıyla kar dağıtılmamasına, bu hususunda on dokuz Mart iki bin yirmi beş tarihinde yapılacak olan olağan genel kurulun onayına sunulmasına karar verilmiştir denildi. Diğer haber Pade Gıda Yatırım Sanayi Ticaret A Ş'nin genel kurulu onayına sunulacak olan yönetim kurulu kar dağıtım teklifi. Burada da kar payı dağıtılmayacak arkadaşlar. Burada iki bin yirmi dört yılı net dönem karının şirket bünyesinde bırakılması ve kar payı dağıtımının yapılmamasının iki bin yirmi dört yılı olağan genel kurulu toplantısında pay sahiplerinin onayına sunulmasına oy birliğiyle kabul edilmiştir denildi. Diğer şirkette T S K B Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı A Ş yine kar payı dağıtımına ilişkin yönetim kurulu kararı. Burada da açıklamada şirketimizin iki bin yirmi dört yılı faaliyetlerinden doğan dönem faaliyet karının geçmiş yıllar zararından mahsup edilerek kar dağıtımı yapılmaması hususunun genel kurulun onayına sunulmasına karar verilmiştir denilmiş arkadaşlar. Bugün BIST yüz endeksi yüzde bir nokta yirmi dokuz düştü arkadaşlar. İşlem hacmi de seksen nokta iki milyar T L oldu. Dün işlem hacmi yetmiş nokta yedi milyardı. Dün de borsamız BIST yüz endeksimiz yüzde sıfır nokta yirmi sekiz düşmüştü. Bugün de yüzde bir nokta yirmi dokuz düşüşte kapattık. Yani haftaya düşüşle yine başlamış olduk arkadaşlar. BOFA tarafına baktığımızda Bank of America müşterileri iki yüz kırk dokuz milyon T L net satışla günü geride bıraktı. BOFA'nın bugün en çok aldığı hisselerde Yapı Kredi Bankası'nda net alış üç yüz kırk beş milyon T L, Türkiye İş Bankası'nda net alış üç yüz yirmi dört milyon, Koç Holding'de net alış iki yüz otuz üç milyon, Turkcell'de de net alış iki yüz yirmi üç milyon T L olmuş arkadaşlar. Yani BOFA müşterilerinin bugün nette en fazla aldığı ilk dört hisse bu hisselerdi. BOFA'nın bugün en fazla sattığı hisselerde de birinci sırada Sabancı Holding var. Sabancı Holding'de net satış üç yüz yetmiş bir milyon T L, Ereğli'de net satış yüz elli dokuz milyon T L, Pegasus'ta net satış yüz kırk dört milyon T L, Türk Hava Yolları'nda da BOFA müşterileri bugün yüz yirmi iki milyon T L net satış yapmışlar.
Hacimlere baktığımızda en yüksek işlem hacmi Türk Hava Yolları'nda yedi nokta üç milyar işlem hacmi ve hisse bugün yüzde bir buçuk düşmüş. Yapı Kredi Bankası'nda işlem hacmi altı nokta üç milyar, hisse yüzde sıfır nokta yirmi sekiz yükselmiş. Akbank yüzde iki yükselmiş, işlem hacmi altı nokta üç milyar. İş Bankası yüzde bir nokta üç yükselmiş, işlem hacmi beş nokta yedi milyar. Garanti Bankası yüzde sıfır nokta elli altı yükselmiş, işlem hacmi dört nokta iki milyar. Koç Holding bugün yüzde sıfır nokta yirmi yedi düşmüş, üç nokta bir milyar işlem hacmi. Aselsan'da bugün yüzde üç nokta iki düşmüş, işlem hacmi iki nokta yedi milyar. Burada Pehol yüzde dokuz nokta dokuz yükselmiş ve işlem hacmi iki nokta yedi milyar olmuş arkadaşlar. Endekslere baktığımızda da endeksler geneli düşmüş arkadaşlar. Böyle baktığımızda inşaat endeksi yüzde üç buçuk düşmüş, spor yüzde üç nokta üç düşmüş, teknoloji yüzde iki nokta sekiz, turizm yüzde iki buçuk, sigorta yüzde iki nokta dört düşmüş. Sinayi endeks bugün yüzde bir nokta altı düşmüş. Haftalıkta sinayi endeksi yüzde dört nokta iki düşmüş. Aylıkta yüzde sekiz nokta iki düşmüş. Yani endeksler geneli düşük. Hatta şöyle aylığa baktığımızda sadece BIST finansal kiralama factoring yüzde otuz bir yükselmiş. Diğer bütün endeksler düşmüş arkadaşlar. Bugün yine yükselen endekslerde BIST finansal kiralama factoring yüzde dört buçuk yükselmiş. Bankalar yüzde bir nokta bir yükselmiş. İletişim yüzde sıfır nokta yirmi üç yükselmiş. Ama geri kalan bütün endeksler düşmüş. Yani haftalıkta baktığımızda yükselen finansal kiralama factoring yüzde on üç nokta bir açık ara bu endeks gidiyor. Yani aylıkta sadece BIST finansal kiralama factoring yükselmiş yüzde otuz bir. Diğer bütün endeksler düşüşte. Evet, şirketlere ait haberleri sizlerle paylaşmaya çalıştım arkadaşlar. Borsaya yatırım yapıyorsanız bu kanalı takip edebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinize iyi akşamlar. Burada belirttiklerim de yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.